Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yepyeni Brawl Stars bölümünden daha hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Beni Öldüren Karakterin Baş harfiyle bir karakter diyeceğiz. Bazılarınız anlamayabilir şu anda dediklerimden ama video geçince tamamen anlatacağım sizlere. Ama video geçmeden önce arkadaşlar, gördüğünüz gibi alttan video like atıp kanala abone olup bildirimleri ise tüm olarak işaretlerseniz çok, çok sevinirim. Konuşamadım. O zaman isterseniz arkadaşlar hızlı bir şekilde videomuza geçelim ve anlatacağım neler olacağını. Evet arkadaşlar, hemen videomuza geçelim. Yani burada da bu karakterin savaş etkinliğin bitmesine dedi. Etkinlik 30'a 30 bilet kaldı. Aa, artık biletleri direkt veriyor. Bu arada arkadaşlar bunun açılması direkt açmak için 14 kutu burada imkansız bir şey. Neyse, bunu alacağım. Şimdi arkadaşlar bizim konseptimiz de mesela beni son maçta bakın bu Brock öldürdü. Bu arada birinci olmuş. <laughs> Brock öldü mesela. Brock'un baş harfine B. B ile başlayan mesela Bibi var. Bonnie var. O karakteri seçip burada ada göre de sıraladım. Gördüğünüz gibi Bo var, Bonnie var, Brock var, Bull var. Yani çok güzel bir konsept. Çok seçeneğimiz var ama Beni Öldüren karakterin kendisine dönüşmem yasak tamamıyla. Çünkü o başka bir konunun, pardon, videonun konusu. O zaman isterseniz hızlı bir şekilde Bonnie'miz değil de biraz daha atan kaçan bir karakter. Bo seçelim. Evet ya, Bo. Bak bu seri çok büyüdü artık çünkü bu seri ay milyon milyon tane video. Burada ne bileyim beni öldürenin, 10. olanın, birinci olanın, ne bileyim her şey. Bu seri iyi iyi ya çünkü çok güzel kanalın konseptini değiştirdim. Hayır, tamam. Gel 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 gel. Piper ya. P ile başlayan bir karakter var mı ki? Piper'dan başka. Şöyle. <laughs> Tamam, kaçtık hemen, yükümüzü de aldık kaçtık abicim. Şöyle Mr. P var, onu da oradan rushladık. Mr. P'nin ay hayır. Valentina beleş kill beleş kill beleş kill. Öldürdük, tamamdır abicim. Morris, bu arada çok özür dilerim ama öldürmek mecburiyetindeyim. Şöyle şöyle sana da bir pusu kurduk. Artık ölsene. Hayır Amber Amber. A A A. Bildiğiniz A harfi. Şöyle A harfiyle bir savaşçı seçmemiz gerekecek arkadaşlar. Bu da bu videoda yenmemiz yenilmemiz hiç önemli değil. Sadece bir konsept. Ay, Ali seçmek fikri çık aklımdan şu anda. Ama Ali seçeceğim. Evet, Ali seçeceğim. Sinir yapma zamanı. <laughs> Evet, cringe'lik zamanı. Tamam. O zaman hızlı bir şekilde maçımıza geçiyoruz. Hemen maçımıza bakalım. Kimler kimler hangi karakter. Bu arada Ali'yi gördüm yukarıda, bir tane de Ali var. Onun da kostümü varmış. Galiba bana da çıkmıştı bu kostümden, hatırlamıyorum tam. Çıkmış da bir hemen seçeriz o kostümü. Hemen uzağa gittik abicim. Şöyle alacağım seni yükleri.
Gelirsin tabii ki, beleş yük gördün. Koşa koşa gelirsin. Köpek gibi. Aldık o şey yükümüzü ya. Ben neden konuşamıyorum? Artık videolarda konuşmak yeteneğimi kaybettim. Aa, kimi gördüm? Aha, 150 canı olan birini gördüm. Gel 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 buraya gel. Gelme gelme gelme. Bir şey neydi onun adı? Mutasyon geçirmek mi neydi ya? Ya ben, gelmesen çok sevinirim kankicim. Kaçtık kaçtık, tamam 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 tamam. Hayır. Ya T T T T T T. Ya sen nasıl bir hain bir insan olabildin? Trank maçlık yükümü aldı ya. Buradan da 1000 kupa düştük ya. Trank. Allah belanı versin Trank. Buradan beni duyuyorsan. Tamam mı? <laughs> Tik, Tara, Trank, Willow'un, Trank'ın kendisi, görmek istemiyorum yüzünü. Tara. Ta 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 Tara. Tara. Hemen seçtik. Üçüncü maçımız. Belki 4 maç oynayabiliriz bu videoda. Evet, öyle bir sistemimiz olabilir ama video 7 dakika olursa çok da girmek istemiyorum ya. Video sıkıcı oluyor. Ne kadar kısa video o kadar iyi. O yüzden 3 maçı sonlandıracağım. Bundan sonraki videolar artık 3 maçı sonlandıracağım. Neden olmasın? Çünkü neden olmasın? Evet. Hemen şöyle. Ya arkadaşlar <laughs> artık Galatasaray olduğum çok çok hayır. Tamam. Lili. L. L. Ben neden oyunculuğumu kaybettim? Ya, tabii ki şu anda sizlere hiç eğlenceli olmuyor bu video, farkındayım. Çok özür dilerim. Çünkü ben oyunculuğumu kaybettim. Mal gibi oynuyorum bak. Mal gibi oynuyorum. Bildiğiniz mal gibi oynuyorum ama Leon serisi. Leon'la oynayacağım. Bak, Leon'u oynayan birisiyim. Çok iyi oynayan birisiyim. Ne olur Allah'ım, ne olur oyunculuğumu geri ver. Çünkü ne zamandır oynamadım. Çok zarar, çok zarar. Ya bir kez başladıysan oynamalısın. Bırakıp gitsen oyunculuğun bitti senin yani. Öldüm ben. Şu anda yokum ben. 63 bin kupayım. Hak etmiyorum mesela. Bana benim oynayışıma bakan biri profilime bakıp abisinin hesabı falan der ama benim kendi hesabım. Şöyle. Çok bot gibiyim o yüzden. Okey, hemen şöyle bir canımızı doldursam çıkacağım, merak etmeyin, pusmayacağım. Leon. Leon'la. Ah, Colt gördüm. Colt, seni öldüreceğim oğlum sen. Sen bugün buradan canlı çıkamayacaksın. Nasıl kaçtı o? Şöyle bir seni. Bir görünmez oldum. Bir öldürdüm. Oğlum iyi hasar vurdu ya adam da. <laughs> İyi hasar vurdu. Tamam. Alt, hayır hayır hayır. Gelme. Gelme lan. Hızlan hızlan hızlan. Hızlan hızlan hızlan. Hayır ya. Mort.
Mortis ya. Mortis ya. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Mortis'e başlayan bir M ile başlayan bir karakter. Maisie, Mandy falan varmış. Max varmış. Meeple varmış. Meg varmış. Melody varmış. Mico varmış. Mia varmış. Mortis, Mr. Bean, Nani. Nani yok, Nani mi? Nani ne? Evet arkadaşlar, bu videoyu da bu kadar sonlandıralım. Çünkü bir maç daha atsam bir eminim video uzayacak. Arkadaşlar, bu arada çok kötü oynadım. Çok kötü oynadım için sizlerden özür diliyorum. Çok yakın bir zamanda oyunculuğumu geri kazanmaya çalışacağıma dair size çok söz veriyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Umarım video izlerken keyif almışsınız ve beğenmişsinizdir. Videoma da diğer videolarıma da iyi seyirler dilerim. Kanalıma abone olup video like atmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın ve bay bay.